Olur. Yes, bunu başardık.
Bize bu bronz teninle baş...
<laughs> O yüzden şey yani dediğim gibi yani iyi ki varsınız.
Tamam.
Bu çok önemli bir olay. Herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Ve artık şey yani bunun arkasını dursa ama şey yani çocuklarımız
Durmuyor diyemeyiz. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Beraber koordine bir şekilde daha hızlı hareket edeceğimiz bir ortam sağlamak niyetindeyiz. Ucim de bunu elinden geldiğince yapmaya çalışan bir yer.
Harika. Harika. İyi ki Ucim var. İyi ki sen varsın. İyi ki yani artık hepimiz bunun arkasındayız. Ve her türlü desteği yapacağız. O yüzden lütfen herkes gene Ucim yazıp 8246'ya SMS yollayın. Çok öpüyorum hepinizi.
Görüşürüz abi. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Evet.